Ben İstanbul'da okuyorum. Trabzon'da ailem. İstanbul'a geldik biz bugün. Eve çıkmayı planlıyordum. Ev kiraları pahalı olduğu için halamda barınacağım ilk dönem. Ondan sonrakinde bakacağım.
Bu ilk yılınız mı?
İkinci yılım. İlk sene online okumuştum. Çıkan arkadaşlarım var ama kiralar gerçekten çok yüksek. Tek kişi 2500-2600 liraya yakın kira veriyor. Ve hani bir öğrenci olarak bu kira çok fazla, gerçekten çok fazla bizim için.
Lise 4'te okuyorum ve yurtta okuyorum. Yurtta okudum daha doğrusu ve çıktım. Çok zam yapmaları, çok para yükseltmeleri, insanların kısıtlanmaları çok engel buna. Ki bir öğrenciyiz, bizim geleceğimiz parlak. Şey diyorlar, işte size devletin bakması için Türkiye birincisi olmanız lazım diyorlar. Ama şu an bizim Türkiye birincisi olmamız için devletin bize bakması lazım. O yüzden yani hiç okumayalım en iyisi biz, ona baksınlar, biz ona yatırım yapalım. Yani çok saçma geliyor bana bu konu.
Her türlü artış var. Hem faizsel olarak hem evsel olarak, ev ihtiyacı olarak. Çünkü çok fazla öğrenci var ve çok az yurt var.
Örneğin sizin kiranız arttı mı, ev kiranız?
Yani mantıken artıyor. Yıllık faiz arttıkça, asgari ücret arttıkça, işte zam geldikçe artıyor doğal olarak. Öğrenciler kadar etkilemiyor en azından. Öğrenciyim ama evde daha önce evde de çalışanlar falan olduğu için beni pek etkilemiyor ama öğrenci arkadaşlarım çok fazla etkiliyor.